Hadi. İşte Orhan'ın müthiş atlayışı tekne burnundan.
Hadi lan.
Orhan göster kendini.
Lan! Sallama şeref.
Göster kendini. Atla. İşte bizim müthiş yüzme maceraları.
Selamun aleyküm.
Aleykümü saldım, tut yolda geliyor.
İpimizi bağlayalım. At bir götümüze çıkar.
Ellerini kurula da beni de çek atlarken.
Ben yüzeceğim şimdi, beni daha çek.
Dur be, ben de atayım da ondan sonra.
Atlarsın ya.
Ya aman koyayım ya, zaten fazla hafızam yok.
Geliyorum.
Siktir git.
Olmadı.
Sana. Orhan niye şortsuz halinle çekmedik biz seni?
Sen çekil.
Hadi bir çek beni daha oğlum, şeyim yok, hafızam yok.
Bak. Adını. Çekiyor mu? Basınca mı çekecek?
Yok yok, çekiyor.
Tamam. Evet. Halit hazırlanıyor. Halit Törşov. Alexander Törşov. Buyur. Geri. 1, 2, 3, atla. Olmadı Halit.
Ha?
Olmadı.
Bir daha atlarız, fark eder mi? Çakıldım zaten.
Yandaki düğmeye basıyorum.
Basma basma.
Hadi abi.
Lan çık.
Oğlum denize ben de düşersem telefonla beraber.
Ortada çıkma.
Düşersem telefonu atayım yani. <laughs>
Şey kayı atla nereye atlarsın?
Evet. Alexander Törşov'un ikinci atlayışı. Hazırlanıyor şu an. 1, 2, 3, atlıyor.